Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Esma. Önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Şu an ben düğün sürecinde olduğum için birkaç ay önce işten ayrıldım. O yüzden evdeyim. Annem de ablamın doğumu için Antep'e gitti. O yüzden evin en büyük çocuğu olarak aslında biraz ev hanımı rolüne geçmiş oldum. Ramazan boyunca aslında bu durum böyleydi ama önceki günlerde, önceki haftalarda daha doğrusu çeyizleri paketlemekle uğraştığım için genel olarak böyle hani günlükvlog tarzı bir şey çekmek istememiştim. Bugün böyle klasik evde bir günümü geçireceğim. Pazar alışverişine gitmem lazım. Ona kardeşim okuldan gelince beraber gideriz diye düşündüm. Hani tek başıma hepsini taşımayayım diye market alışverişini hafta sonu diğer kardeşimle beraber yaptık. Aslında tabii ki her zaman yani onlardan yardım alıyorum ama genel olarak böyle hani kaba işler, yemek yapılması, çamaşır yıkanması, katlanması, kaldırılması vesaire bunları ben yapıyorum. Böyle genel olarak ev hanımı pratiğine geçmiş oldum aslında evlenmeden önce. Denk gelmiş oldu. Bunların yanı sıra kendi hedeflerimi de gerçekleştirmek istiyorum. Dediğim gibi düğünüme az kaldığı için spor yapmaya çalışıyorum evde. Bir de dil çalışmaya çalışıyorum. Günlük hani en azından Duolingo'dan vesaire. Böyle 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 umarım güzel bir gün olur. Şimdi mutfağı toplayarak güne başlıyorum. Mutfaktaki işlerim bitti. Son olarak dolaba su koyacağım. Çünkü havalar ısındığı için artık böyle iftarda sıcak su içilmiyor. Mide bulandırıcı bir his geliyor sıcak su içerken. Sizde de oluyordur belki. O yüzden dolaba su koyacağım. Günün menüsü zaten aklımda. Şu anda hazırlamam gereken bir şey yok. Kıymayı buzluktan çıkardım açılması için. O da açıldı. Buzdolabına kaldırdım. Dün astığım çamaşırlar kurumuş. Şimdi onları katlayıp yerleştireceğim. Ne alaka? Benim ilk aklıma bunun gelmesi daha mantıklı.
Ya ne alaka, ne alaka?
Ne alaka?
Bu make-up'ımda bir farklılık var. Bakalım anladın mı? Tamam, far da yok, bir şey daha yok. Aşkım kurutma var, tele gerek yok. Kapıların başına asarız kurumayanları.
Dağ başında soğuk varmış.
Kardeşim gelene kadar biraz kestireyim dedim. Güneş kremi sanırım gözlerime girdiği için böyle biraz gözüm sulandı. Hazırlanacağım pazara da gitmek için aslında. Yüzüme biraz nemlendirici ve birkaç böyle hani rengim kendine gelsin diye fondöten süreceğim. Tabii kardeşim gelir gelmez pazara götürmek istemiyorum. O biraz dinlensin. Ben de o sırada Trendyol indirimlerinden kaydettiklerim vardı. Bugün Mart indirimlerinin son günü sanırım. O yüzden onlara bakacağım. Sipariş edeceklerimi edeceğim. Bu arada tabii ki sadece fondöten sürmüyorum. Kapatıcı da sürüyorum ama kapatıcım bitmiş. Elimde Maybelline'in şöyle bir fondöteni var uzun yıllardır. Bu bir ton daha açık görünüyor. O yüzden bunu şu an kapatıcı olarak kullanacağım. Trendyol'un yanı sıra birkaç tane de kendi evimizin eksikleri var. Şu an tabii çeyizler yolda bu arada, daha varmadı. Onun dışında işte çamaşır sepeti, duş perdesi vesaire bunları almamız gerekiyor. Onları seçip nişanlıma gönderebilirim.
Makyajdan sonra şalımı açmayı unutmuşum. Bazen kendimi öyle daha çok yakıştırıyorum ama kararsızım. Aynen böyle daha başörtü gibi duruyor. Böyle daha şal gibi duruyor. Neyse, pazara çıkmadan şimdi bulaşık makinesini de boşaltayım dedim. Makineyi boşalttım. Şimdi alışverişe gitmeden bir tatlı fikri bulmak istiyorum. Yemek olarak dünden çorbamız vardı. Onu yiyeceğiz. Patates püresi yapacağım. Yanına misket köfte yapacağım ve bir tatlı yapmak istiyorum. Birkaç tane meze de yapmayı düşünüyorum. Aslında birkaç tane değil de közlenmiş patlıcan ve közlenmiş biberi birleştirebilir miyim sizce? Geçen bir tarif görmüştüm. Patatesleri minik minik kesiyorsunuz, kızartıyorsunuz. Sonrasında kırmızı közlenmiş biber, mısır gibi böyle işte meze ürünlerini karıştırıyorsunuz. Yoğurt, mayonez. Üstüne de böyle yağ içinde kavrulmuş ceviz koyuyorsunuz. Çok güzel oldu gerçekten. Onu denemiştim geçen gün, tavsiye ederim. Şimdi aynısı olmasını istemiyorum açıkçası. Bir de birkaç gündür patlıcan mezesi yapmak aklımda var. O yüzden patlıcanı direkt yapmak istiyorum. Zaten közlenmiş patlıcan hani konserve şeklinde kullanacağım. Tatlı olarak ne yapabilirim acaba? Kendim dikkat etmek istiyorum. Bugün başlayacağım. <laughs> Şimdi şöyle. Diğer günler aşırı derecede tatlı yiyorum ve hani sporla onu dengelemeye çalışıyorum aslında. Yani kilo almamaya çalışıyorum. Ama sonuçta kardeşim ve babam yiyebilir. O yüzden bir tatlı düşüneyim. Kedi dilim var fazladan aslında. Tiramisu yapabilirim. Magnolia yapabilirim. Magnolia da çok uğraştırır şu an. Ya da direkt muffin kaplarım var. Onlara kek mi yapsam? Cupcake.
I don't know.
Kendi dış kıyafetlerimi yolladığım için şöyle kardeşimin trench coat'unu giydim. Pazar kombinim hazır. İftar az kaldığı için markette, pazarda bayağı kalabalıktı. O yüzden oralarda çekmedim. Şu anda iftar 2 saat var. Hazırlığa başlayacağım. Neler aldığımı kısaca göstereceğim. Pazar alışverişini göstermeye gerek yok bence. Bildiğiniz klasik patates, soğan falan aldım. Marketten şöyle bir Danino aldım. Ben bu bebe bisküvili Danino'ya bayılıyorum. Köfte yapmak için galeta. Şöyle kırmızı jalapeno turşusu vardı. Dediğim gibi mezeleri çok sevdiğim için böyle bunu da kullanırım diye düşündüm. Sofraya koyabilirim diye düşündüm. O yüzden bunu aldım. Leva'nın şöyle Antep fıstıklı modeli çıkmış. Bunu Feyza ile beraber deneriz diye aldık. Bir de ben bir asit kullanmaya başladım. Yani cilt bakımıma ekledim ama asidi kullanırken yanında C vitamini de kullanmak gerekiyormuş ve BİM'e şöyle Garnier'in C vitamini gelecekti. Bunun yorumlarını Trendyol'dan kardeşimle beraber okuduk. Bayağı iyiydi. O yüzden bir de bunu aldım. Yapmayı amaçladığım yemek şu. Umarım güzel olur. Hemen başlayacağım patatesleri soyarak. Yanında da video izleyeceğim klasik YouTube'dan.
Tırnağımla palet olarak kullandım. Bunu bir tane onlar
Şimdi patatesleri haşlanmaya bırakacağım. Köftenin harcını hazırlayacağım. Biraz dinlenirken ve patatesler haşlanırken de marketi dolaplara yerleştireceğim. Tarifi okuyorum. Köfte harcı için kıyma, soğan, rendelenmiş soğan. İyi bari soğanı kesmiyoruz. Tamam. Sadece yoğuruyoruz. Sıra en sevmediğim işe geldi. Soğanı soyup rendelemek.
Şimdi bir çay bardağı galeta unu ekleyeceğim. Tarifte maydanoz var ama ben almayı unuttum. O yüzden maydanozsuz olacak. Baharatları ekleyeyim. Bu sahne hiç estetik olmayacak. Bence ben bunu hazırlayınca geri açayım kamerayı. Şimdi köfte harcımız buzdolabında dinlenirken ben burada birkaç parça bulaşık var. Onları yıkayacağım. Sonra da muffine başlamayı düşünüyorum direkt. Muffin için Arda'nın mutfağından bir tarif beğendim. Ama 3 yumurtayla yapılıyor. Şu an o kadar kalabalık olmadığımız için 2 yumurtayla olacak şekilde ChatGPT'ye sorup bu tarifi küçültüreceğim. ChatGPT'yi ben de böyle çok fazla aktif olarak kullanmıyordum ama bu şekilde gerçekten çok faydalı oluyor. Tavsiye ederim. Çok moralim bozuk ya. Kekimin kıvamı çok katı oldu. ChatGPT'ye sordum, yoğurt ekleyebilirsin dedi. O yüzden şimdi bir kaşık yoğurt ekleyeceğim. Umarım böyle sorunu çözebilirim. Şu an iyi geldi. Çok sevindim. Hemen iyice çırpacağım. Kek hamuru dinlenirken ben şimdi patatesleri ezeceğim. Patatesin içine tereyağı, süt ve baharat ekliyoruz. Şimdi blenderla çekeceğim patatesi. Babam iftar için derneğe gidecekmiş. Feyza ile baş başayız. O yüzden köfteden sadece Feyza ile kendime olacak şekilde haline getirdim. Şimdi kızartacağım. Şu an en korktuğum aşama. İnşallah çok fazla sıçramaz. Aspiratörü açacağım. Fazla sesim gelmeyebilir. O yüzden konuşmayacağım. Bir yandan da üstü için gereken domates sosunu hazırlayacağım zaten. Her ne kadar iki kişi olsak da son anlar aceleye geliyor. Soframız hazır. Ezogelin çorbamız var. Ana yemekte yemeğin son hali bu şekilde oldu. Tam olarak o gösterdiğim gibi olmadı ama tadı güzelse yeterli benim için. Salata olarak da ben dediğim gibi kendime patlıcan mezesi yaptım. Feyza da patlıcan yemediği için ona böyle salata ve mısırdan bir şey yaptım. Aslında sofradayken çekmeyecektim ama yemeğin tadına baktım. O kadar beğendim ki gerçekten görüntüsü videodaki gibi, yani o tarifteki gibi olmasa da tadı çok güzel. Kesinlikle tavsiye ederim. Deneyin bence. Hem yapılışı da kolaydı. Sanki soğuk gibi burnum kızarmış. Böyle bayıldım yani. Cupcake'lerin içine çikolata koymayı unuttuğum için böyle üstüne koydum beyaz çikolata. Şimdi bunları hafifçe karıştıracağım. Son olarak şöyle donmuş meyveler vardı. Bunun içinde birkaç tane kaldı. Onları da hani başka bir şeyde kullanamayacağım için birkaç tanesini meyveli yapacağım. İftar sonrası rutinimiz şöyle. Çay içiyoruz ya da soğuk kahve içiyoruz. Feyza çay içmek istediği için ona çay hazırladım. Ben de kendime şimdi soğuk kahve hazırlayacağım. Sonra da nişanlımla Discord'dan video izliyoruz beraber. Keklerin son halini göstermediğimi fark ettim. Mutfakta da ışık iyi olmadığı için burada çekmeye karar verdim. Meyveli olanlar şu şekilde görünüyor. Ben zaten bundan yiyeceğim. Şimdi içini gösteririm.
Bu hazır brownie'ler gibi. Bu tarifi tavsiye ederim. Tarifle ilgili çok kısa bir şey diyeceğim. Eğer benim gibi bazı tariflerde şey yapıyorsanız, yani mesela malzemeleri okudunuz, zaten kek tarifi sıralamayı da biliyorum derseniz ve kendi kendinize yaparsanız, yani malzemelerde un yoktu. Şimdi diyebilirsiniz tabii kekte un olduğunu bilirsin falan ama yani bilmiyorum, ben genel olarak mesela bu şef yani sonuçta malzemelerinde ne varsa onu koyarım diye düşünüyorum. Malzemelere un yazmamış mesela, videoda un var. Yoğurt yazmamış, videoda yoğurt var. O yüzden videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu da mutfakta yeni olanlar için, tariflere güvenerek bir şeyler deneyenler için benden küçük bir tavsiye olsun. Ne izleyeceğiz? Hemen bulmalıyız. Kekimi yemem lazım hemen. Günün son adımı olarak kısa bir cilt bakımı yapacağım. Normalde dediğim gibi asit kullanıyorum ama bugün bunu aldığım için ve cildimde de kuruluk olduğu için C vitaminimi sürüp öyle uyuyacağım.